Yine link, yine duyuru. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muzaffer. <clears throat> Yine bir link <laughs> atacağım. Hem bu yuvarlak i'de bir link olacak. Hem de bir e, şöyle bir kare olacak. Ve arkadaşlar, evet, beni doğru duydunuz. Tam şuradaki linkten çok güzel video gidebilirsiniz. Tam şuradaki linkten çok güzel video gidebilirsiniz. Ve tam kafamın üstündeki o yuvarlak i işaretindeki linkten de daha güzel bir video gidebilirsiniz. Daha güzel bir video. Ve arkadaşlar Zula Zula atacağım demiştim. Ve Hitman videosu da attım. Şuradan Zula videosu da attım. İsterseniz Zula canlı yayını da yaparım. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiysen like at, abone ol. Diğer videoda görüşmek üzere. O linklere basmayı unutma. O linklere basmayı unutma. Hadi şimdi bay bay.